Katı basıncı test 3 birinci soru ile devam ediyoruz. Soruda bize verilen şekilde bir tane çekiç F kuvvetiyle çiviye uygulanıyor ve çivinin duvara girmesinden bahsediliyor. Bu duruma göre verilen öncüllerden hangisi doğrudur diye soru bize sormuş. Biliyoruz ki katılar üzerine uygulanan kuvveti aynen iletir. Sıvılar üzerine uygulanan basıncı aynen iletir. Şimdi birinci öncülde A ve B uçları arasındaki basınçlar eşittir dediği için bu yanlış bir ifade olur. Çünkü katılar üzerine uygulanan kuvveti aynen iletir. İkinci öncüle baktığımızda katılar uygulanan kuvvetin yönünü ve şiddetini değiştirmeden aynen iletirler demiş. Zaten az önce söylediğim ifade bununla aynı. Üçüncü öncüle bakacak olursak eğer çivi ters çevrilirse denmiş, ters çevrildiği zaman duvara girmesi beklenen kısım A ucu olacaktır. A ucunun yüzey alanı daha büyük olduğundan aynı basıncı elde edebilmek için uygulanan kuvvetin çok daha büyük olması gerekir. Çünkü basıncımız kuvvet bölü yüzey alanı. Dolayısıyla yüzey alanı artarsa aynı basıncı sağlayabilmek için daha büyük bir kuvvet uygulamamız gerekir. O sebeple üçüncü öncülümüz de doğrudur. Bu sorumuzun cevabı D seçeneği olmaktadır. Katı basıncı test 3 ikinci soru ile devam ediyoruz. İkinci sorumuzda bize katı bir cismin ağırlığı nedeniyle yere uyguladığı kuvvetin basınç tanımını verdiği söylenmiş. Burada katı basıncının etkisini arttırmak istiyoruz. Katı basıncımız kuvvet bölü yüzey alanı ile bulunduğuna göre eğer basıncı arttırmak istiyor isek ya yüzey alanını daha çok küçültmeliyiz. Çünkü yüzey alanıyla basınç ters orantılıdır ya da kuvveti daha fazla arttırmamız gerekmektedir. Öncüllere bakacak olursak bıçakların ucunun sivri yapılması yüzey alanı küçültmekle ilgilidir ve bu katı basıncının etkisini arttıracaktır. Birinci öncül doğru. Kar ayakkabılarının tabanının geniş olması yüzey alanı arttıkça basınç azalacaktır. O sebeple ikinci öncülü alamayız. Tren raylarının yere sağlam yerleştirilmesi bu sadece ağırlıkla ilgili bir durumdur. Yani herhangi bir basıncı arttırıp azaltmayla ilgili bir durum değildir. Çivilerin uç kısmının ince olması ise yine birinci öncülle aynı mantıkta yüzey alanı küçüldükçe basıncın artmasıyla ilgilidir. Bu sebeple ikinci sorumuzun cevabı B seçeneğidir.
Katı basıncı test 3 soru 3 ile tekrar merhaba. Burada bize iki farklı düzenek verilmiş. Kahverengi bloklar ve turuncu bloklar. Bu blokların yani tuğlaların özdeş olduğu söylenmiş. Öncelikle bütün cisimler için biz basınçlarını bulabiliriz. Basınç cismin ağırlığı bölü yüzey alanıdır. Öncelikle A kahverengi bloklar için A şeklinin basıncına bakalım. A şeklinin basıncı için G bölü S diyebiliriz. O yüzden P basınç vardır. B şekli için 2G bölü 2S olduğu için yine burada da P basınç vardır. Ve C şeklinde de 3G bölü 3S olduğu için yine burada da P basınç vardır. Dolayısıyla zaten düzgün simetrik şekillerde dikey bölmeler hep aynı basıncı sağlayacağı için bunu derslerimizde anlatmıştık. Bu sebeple cevabımız hepsinde aynı olan olmalı. Seçeneklere bakacak olursak A seçeneğini ve B seçeneğini elemek durumundayız. Çünkü burada kahverengi blokların basınçları değişkenlik göstermiş. Bu iki seçeneğimiz olamaz. Şimdi ikinci durum için turuncu bloklarla ilerleyelim. Turuncu bloklar yine ağırlıklarına G bölü S şeklinde devam edersek A şeklinin basıncı P'dir. Sadece burada ağırlıkları artarken yüzey alanları değişmemiş. O yüzden 2G bölü S burada 2P basınç, C'de de 3G bölü S yani 3P basınç. Dolayısıyla ABC şeklinde turuncu bloklar için basıncın giderek arttığı bir seçenek gerekiyor. Ama C seçeneğinde de gördüğünüz gibi basınçları giderek azalmış. Bu durumda cevabımız D seçeneği olmalıdır. Katı basıncı test 3, 4. soru ile merhaba. Burada 1'den 9'a kadar üzerine sayılar yazılmış özdeş küplerden oluşan bir düzenek verilmiştir. Bu düzenekle ilgili bazı değişimler yapılarak öncüllerden hangisine ulaşabileceğimiz sorulmaktadır. Ulaşılabilir demiş. Bu yüzden 1 numaralı öncüle bakıyorum. 1 numaralı küp buradan alınıp 9 numaralı kübün üzerine ilave edildiğinde temas yüzey alanı küçüldüğü için zemine yapılan basınç artar demiş. Bu ifade doğrudur. Çünkü basınç ağırlık bölü yüzey alanıdır. Biz burada 1 numaralı kübü 9 numaralı kübün üzerine koyduğumuzda ağırlığı değişmezken yüzey alanı azalmaktadır. Yüzey alanıyla basınç ters orantılı olduğu için bu yapılan etki basıncı arttıran yöndedir. Bu yüzden birinci öncülü alıyoruz. Bu sebeple şu iki seçeneği eledik.
2 numaralı öncülde basıncın temas yüzeyiyle doğru orantılı olup olmadığını kanıtlamak istiyor öğrenci. Bu durumda kuracağı iki düzenekte sadece temas yüzeyleri farklı olmalı çünkü bağımsız değişken temas yüzeyidir. Bir numaralı kübü alıp tamamen şekilden çıkardığında hem temas yüzeyi azalırken hem de ağırlığı azalmış olur. Biliyoruz ki bağımsız değişken sadece bir tane değişken olabilir. Bu durumda bir numaralı kübü şekilden alıp başka bir işlem yapmadığı sürece böyle bir kübü almak öğrencinin istediğinde amacına ulaşamamasına sebep olacaktır. Üçüncü öncülde ise cisim saat yönünün tersinde. Saat yönünün tersi dediği için bu şekilde düşünüyoruz ve bu şekilde 90 derece döndürmesi şeklimizin şöyle bir numaralı yüzeyin üzerinde kalmasını sağlayacak. Böyle durumda ilk duruma göre basıncı artar demiş. Yine aynı basınç bağıntımızdan ağırlık bölü yüzey alanı. Tabii ki ağırlığı değişmeyeceği için yüzey alanı 4 yüzeydi ama bir yüzeye düştü. Bu basıncı arttıran bir etki olacak. Bu sebeple cevabımız 1 ve 3 yani A seçeneği olacaktır. Katı basıncı test 3 5. soru ile tekrar karşınızdayız. Bu sorumuzda bize basınç ve yüzey alanına ait bir grafik verilmiş ve 4 tane cisim gösterilmiş. Her bir cisim için biz ağırlıklarının değerlerini bulmaya çalışalım. Öncelikle buraya P, buraya 2P basınç, buraya da S yüzey alanı, buraya da 2S yüzey alanı diye değer verebiliriz. İşlem yapmamız kolay olsun diye. 2P basıncımız, K için yazıyorum bunu, üzerine yazalım şu şekilde. 2P basıncımız bölü S yüzey alanımız 2P olması için K'nın ağırlığının 2G olması gerektiğini bulduk. L için yazıyorum. L'nin de basıncı 2P ancak yüzey alanı 2S. O zaman şöyle bunları işaretleyelim. L'nin ağırlığının da 4G olması gerekli. M için yazalım. P basıncı var. S yüzey alanı var. O zaman aynı şekilde P'ye ulaşabilmemiz için M'nin ağırlığının G kadar olması gerekir. Ve N cismi için P basıncımız var. 2S yüzey alanımız var. Yine P'yi elde edebilmemiz için 2G ağırlığının olması gerekiyor. Bu durumda K ve N'nin ağırlıkları eşit. L en büyük, M de en küçük. Buna göre bakalım.
Ağırlığın basınca etkisini alabilmek için K ve M düzeneklerini karşılaştırmalı demiş. Şimdi ağırlığın etkisini alabilmek için ağırlık bağımsız değişkendir. Dolayısıyla ağırlıkları farklı, yüzey alanları aynı olan iki cisim almamız lazım. Bakıyoruz, ağırlıkları farklı, yüzey alanları aynı. Evet, K ve M bunun için uygundur. Birinciyi alabiliriz. Yüzey alanlarının basınca etkisi için M ve N demiş. M ve N'ye baktığımız zaman evet, yüzey alanlarının etkisini karşılaştırabiliriz. Çünkü yüzey alanları birbirinden farklı. Ancak bağımsız değişken yüzey alanı olduğuna göre sadece farklı olan yüzey alanı olmalı. Oysa ki M ve N'nin ağırlıkları da farklıdır. O sebeple bu öncülü alamayız. Üçüncü öncüle baktığımızda M düzeneği üzerine K düzeneği konulduğunda, hemen yapalım. M üzerine K konduğunda ağırlık G'ydi. 2G de buradan geldi. 3G bir ağırlığımız olacak. M'nin üzerine K koyduğumuza göre yere temas eden yüzey alanı S olacak. En küçük basınç elde edilir demiş. 3G bölü 3S'den 3P'lik bir basınç elde ederiz. Halbuki M'nin sadece kendisinde P kadar basınç vardı. En küçük olamayacağı için bunu da alamayız. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir, yani A seçeneği olur. Katı basıncı test 3 soru 6. Bu sorumuzda basıncın ağırlık ile doğru, temas yüzeyi ile ters orantılı olduğu bilgisi verilerek soru başlamış. Ve iki farklı şekil, ancak bu dikdörtgenler prizmasının hem yüzey alanları hem de ağırlıklarının özdeş olduğu verilmiştir. Tabii ki küçük yüzey ve büyük yüzey olarak farklılık gösterecektir dikdörtgenler prizması olduğu için. Buna göre aşağıdaki verilenlerden hangisi doğrudur demiş. Hemen bakıyoruz A seçeneğine. Yüzey alanına bağlı olup olmadığı. Yüzey alanına bağlı olup olmadığını kıyaslayabilmemiz için bağımsız değişken yüzey alanıdır. Sadece deneysel o iki düzenekte de yüzey alanları farklı, ağırlıkları aynı olmalı. 2 ve 3 çok güzel kullanılabilir ama bizim cevabımızda kullanılamaz, ulaşılamaz demiş. O yüzden bunu eliyoruz. Basınç ağırlık ilişkisi 1 ve 2. düzenekler arasında kullanılabilir denmiş. Burada da basıncımız bağımsız, ağırlığımız bağımsız değişkendir. Basınca etkisini sormuş. Ancak baktığımız zaman hem düzenek 1'de hem de düzenek 2'de ikişer tane prizmamız olduğu için ağırlıklarımız da aynı. Dolayısıyla ağırlığa değil yüzey alanına bağlı olarak deseydi 1 ve 2. düzeneği kullanabilirdik. B seçeneği de iptal oldu.
Yere uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki bir büyüktür diye başlamış. Oysa ki hepsinin ağırlıkları eşit olduğu için yüzey alanı ne kadar küçükse yere temas eden o kadar basıncı büyük olacaktır. İkinci düzenek büyüktür ve 1 eşittir 3 şeklinde bir sıralama yapması gerekirdi. Çünkü ağırlıkları eşit, sadece yüzey alanına bakarak bulabiliriz. C seçeneği de iptal oldu. Her üç düzeneğin de yere uyguladıkları basınç kuvvetleri eşittir demiş. Basıncı demediği için bu cevabımız doğrudur. Çünkü basınç kuvveti cisimlerin ağırlığıyla aynı anlama gelmektedir. Bu sebeple sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir.